Arkadaşlar merhabalar. Videoma hoş geldiniz hepiniz. Bugünkü videoda biraz MSÜ sonuçlarından ve şu an ne yapıyorum? Yine aldığım kitap oldum. Ve böyle evet neyse konuşmaya başlayayım da. Arkadaşlar MSÜ sonucum tahmin ettiğimden şu şekilde. Türkçesi tam normalde yaptığım hani böyle zor denemelerdeki Türkçe gibi geldi. 32'ye 8 geldi. Arkadaşlar sosyalde çok fena batırmışım. Hani gerçekten işaretlediğim bazı emin olduğum sorular yanlış çıktı. O yüzden bayağı düşük geldi. Yani yaptığım en kötü sosyal falan da eşit ağırlıkçı olmama rağmen. Feni arkadaşlar, feni de yani daha iyi olabilirdi ama yani olmadı. Matematik arkadaşlar bir tane ya da iki tane sorum yaptığım halde gözükmüyordu. Yani büyük ihtimal ya kodlamayı unuttum ya da onların başına farklı bir şeyler <laughs> geldi. Yani o iki sorum işaretlenmemiş gözüküyor. Onlar da olsaydı belki de daha iyi olabilirdi. Bu netim bu arada gerçekten okuldaki bazı denemelerde daha yüksek net yapıyorum. Bu MSÜ netim birazcık olmadı. Neyse artık kabullendik yani. Bu şekilde. Neyse çok konuşmak da istemiyorum MSÜ hakkında. Bugün okulda öğrendik açıklandığını. İşte herkes telefonlara baktı falan. Böyle değişik bir anı oldu bizim için de. Böyle çok heyecanlıydı herkes. Ben E-Devlet şifremi falan unuttum heyecandan. Öyle komik değişik bir şeydi. Daha doğrusu unuttum değil, giremedim. Bugün böyleydi. <laughs> Gerçekten çok komik bir gündü. Anlatınca komik olmasa da. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey biliyorsunuz. AYT'de benim tarihle büyük bir cebelleşme işim oluyor. O yüzden benim hocam tavsiye ediliyor. Bir saniye. Şöyle yapalım. Ha. Benim hocam önerilenler arasında. Ben dedim ki hani tarih gerçekten böyle ana rahminden başlayayım öğrenmeye dedim. Ön yargısız. Hani okulda ne yapıyorsak ondan da bağımsız. Kendim böyle sıfırdan arkadaşlar cidden paleografi, epigrafi falan ondan başladım yani. Böyle her güne bir video şeklinde artı olarak da ve soru bankasını aldım. Oradan da işte sorularımı çözelim gibisinden düşündüm. Tarihimi yükseltmek istiyorum. Artık şöyle bir şey düşündüm. Nasıl bir şey düşündüm? Ne diyecektim? Ha, arkadaşlar matematikte uzun mesai gerektiriyor ve netler kıdım kıdım artıyor. Ama ben matematiği arttırmaya uğraşırken zaten benim sözel kısmım da çok güzel değil. Çok sarpa sarıyor ve ben beleşe kazanabileceğim netleri kazanamıyorum. Daha beter moralim de bozuluyor. O yüzden ben dedim ki ben böyle daha sos bir kısmına ağırlık vereyim. İşte sözel kısmını böyle full'e yapmaya yaklaşayım. Matematikte zaten benim hedefim çok yüksek değil. 15 tane bana yetiyor. Hani onda temel kavramlardan, denklemlerden falan fişman zaten sağlarım. İşte integral, limit onlardan da işte yapabildiğim sorulara göre artık 15'i tamamlarız. Hani yukarısı olsa iyi olur ama 15-16 bana yetiyor.
Dedim ki ben bir sözel netlerimi toplayayım. Hem modum yükselir. Çünkü arkadaşlar böyle tıkalı kaldım, çok kötü hissediyorum. Bu şekilde böyle bir planlama yaptım. Tabii ki hala matematik çalışıyorum. Mesela temel kavramlar denemesi çözüyorum. İşte yanlışlarımı analiz ediyorum. Ve tabii ki de soru çözüyorum yani. Ama bu ara daha çok bir ağırlığım sözelde, edebiyatı çok kasmaya çalışıyorum. Aşırı edebiyat çalışıyorum şu sırası. Çünkü edebiyat çalışmayınca aşırı unutulan bir şey. O yüzden böyle bir şey düşündüm. Bu şekilde yarın okulda tarih sınavımız var. İnkılap tarihi dersi sınavı var. Ona çalışacağım bugün. Ardından bugün TYT matematik denemesi çözmek istiyordum. O tarihe çalıştıktan sonra TYT matematik denemesi çözerim. Ardından da işte takılırım kafama göre diye düşündüm. AYT matematik çalışabilirim. Ya AYT matematik çalışırım ya da farklı böyle artık edebiyat, sos bir öyle takılırız yani. Bugün okulda da verimli geçirdim. Güzeldi. Bu şekilde umarım yeni hani kitaplarım bana uğur getirir ve tarihi artık böyle 9'a 1, 10'a 10'a 0 yapma şeyinde bulunurum. Nasıl diyeyim? Yaparım yani. Umarım yaparım. Çok istiyorum. Buna emek göstermeye de hazırım. Hep ertelediğim o kadar pişmanım ki ama pişmanlıkları şu an geride bırakıyoruz. Gerçekten. Hani başlıyoruz ya. Gerçekten çok ana rahminden başladık. Ve arkadaşlar size ne göstereceğim. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Ozmo ve bayram çikolatası. Arada çalışırken bir de <laughs> bunlardan yiyorum. Çok tatlı ya. Evet, böyle bir şey. Başka diyecek bir şeyim galiba yok. Evet galiba yok arkadaşlar. Bugün bunları yapıp bu sınav haftasını bitirdikten sonra birazcık devamsızlıklarımı kullanmaya başlayıp böyle basmak istiyorum. Hedefim arkadaşlar yani gerçekten ilk 100.000 gelsin. İlk 50 idi, ilk 100 oldu. Artık hadi hayırlısı yani. Çünkü bilmiyorum ya. Böyle süreç içerisinde gerçekten insan çok yoruluyor ediyor. Hedefimi bu şekilde updateledim yani. Elimden geleni yapacağım. Bazı şeyler gerçekten nasıl diyeyim? Elinizden geleni yaptıktan sonra değişmiyor yani. O yüzden bazı şeyleri kabullendim. Ben çalışırım abi ama gerisine bakacağız kafasındayım. Bu şekilde. Yani kendime en kötü senaryoyu bile hazırladım. Eskiden hazırlamamıştım. O yüzden mesela denemede bile çok kötü yaptığımda kalbime ağrılar saplanıyordu. Mesela şu anda alıştık. Kendime dalga geçebiliyorum yani ya da gülüp geçebiliyorum bu şeyleri, deneme olaylarına ya da işte netlerimle dalgalanma oldu mu. Çünkü kendime en kötü senaryoyu artık hazırlamış bulunuyorum. Bu şekilde. Ne kadar doğru tartışılır tabii. Evet arkadaşlar. Bu arada ve bu arada.
Şu denemeyi kullanıp memnun olan var mı? Ben bunu aldım arkadaşlar. Çözüyorum. Bu denemeyi yani ben mi sevemedim yoksa zor diye mi sevmedim yoksa gerçekten böyle bir tuhaf mı anlamadım. Bunu da kullanan varsa yorumlarını söylerse çok güzel olur. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Şimdi ben iftara kadar çalışıyorum. Ardından iftardan sonra matematik denemesi ve geri kalanına da bakacağız. Böyle motiveyim yani. Bugün mutluyum. <laughs> Umarım mutluluğun devamı gelir. Bakalım son 3 ay gerçekten salınmaması lazım. Az da olsa bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Siz de eğer öyle şeyseniz aman aman <laughs> yok yapmayın. Az da olsa bakın yani. Gününü boş kapatmayın da ne yaparsanız yapın. Gerçekten çok önemliymiş. Bunu ben nasıl anladım? Ne zaman biliyor musunuz? Yaklaşık bir 2-3 gün önce. Arkadaşlar ya bir gün boş geçti. Normalde off day'lerim oluyor ama o gün off day'im değildi. Tam anlamıyla böyle masada duramadığım için çalışmadım. Ya da işte kendimi demotive ettim masaya oturdum. İşte ne yapacağım işte ben bu gidişle 200 bine girerim gibisinden falan. Böyle bir kendimi şey yaptım, strese soktuğum için çalışamadım. Mesela arkadaşlar o gün bile yani nasıl diyeyim kendimi çok verimsiz hissettim ve ertesi gün de birazcık hani yapmam gerekenler biriktiği için çok sıkıştı ve kötü oldu. O yüzden mesela o gün sevdiğim bir dersi çalışabilirdim mızmızlanmak yerine. Yani edebiyat çalışabilirdim. Neyse öğrendik bunu da bu şekilde. Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizin MSÜ sonuçlarınız nasıl geldi? Yani memnun musunuz? Ya da çalışmalarınız nasıl gidiyor? Soruyorum size ama tabii kanal sanki böyle 2000 3000 hani böyle izleniyormuş gibi, abonesi yüksekmiş gibi soruyorum ama bu şekilde. Kendinize iyi bakın.